Herkesin günü aydın olsun. Merhabalar. Bugünkü tarifim şöyle. Bir göz atalım, patlıcan kızartacağım. Mezelik. Şöyle patlıcanlarımı şimdi kızmış yağın içine bırakacağım. Biberin içinde biberi de şöyle kızartacağım inşallah. Kırmızı biber. Önce bir tuzlayayım. Kara suyunu çıkartmayacağım, gerek yok. Kızartmada yapmıyoruz onu. Şöyle una batırıyorum. Yumurtaya. Tekrar una. Oradan da galeta ununa. Şöyle bırakıyorum kızartmaya. Tekrar yumurtaya, una, yumurtaya, galeta ununa. Altını çok açmadım ki haşlanmasın. Yağ kızdırdım, düşürdüm sonra. Evet. Güzel kızarıyor patlıcanlarım. Şimdi yine devam ediyorum. Şöyle yumurtaya, una, tekrar yumurtaya, galeta ununa batırıyorum. Tekrar una, galeta ununa. Şahane bir lezzet. Üstüne şimdi lahanalı salata yapacağım. Yoğurtlu, mayonezli. Birazdan görüşmek dileğiyle. Şimdi lahana salatasına geçiyorum. Şöyle beyaz lahanam var. Kızartmış olduğum patlıcanların üzerine bu salatadan yapacağım. Ceviz var bir bardak. Bir bardak mayonez var. 2 bardak su bardağı yoğurt var. Maydanozum, kırmızı biberim. 4 diş sarımsak doğradım tabanla. Ezdim.
Şöyle ince bıçaklı rendeyle rendeliyorum. Bakın ince ince. Şahane bir meze. Yemeklerin yanına köftenin, şinitsile, efendim etin. Bunalıyoruz işte hanımlar, malum ya. Tattan mattan yıkılacak şimdi ortalık. Ha, açık da zeytinyağı koymam lazım, sıvı yağ olabilir. Şimdi şöyle 2 bardak yoğurdumu aktarıyorum. Mayonezimi bir su bardağına yakın. Azıcık sıvı yağ. Evet, şöyle yarım su bardağı kadar sıvı yağ, içine 5-6 kaşık da sirke koydum. Şöyle tuzundan gene limon tuzu var. Ama hepsini almayacağım tuzun. Çünkü sarımsağına döverken koydum. Bir bakayım ondan sonra. Şu kırmızı biberle maydanozu da ilave ediyorum. Cevizlerimi de şöyle şöyle kırayım. Şimdi karıştıralım. Bakalım.
Bakayım az gelirse ilave edebilirim. Mezemiz böylelikle bitmiş oldu. Lahana salatası üstünde kızartma patlıcan. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.